Çok şükür bugünü de bitirdik. Sizde işler nasıl bilmiyorum ama bizde işler, burası Tekirdağ, durdu, bitti. El frenini çekti. Mal geldi. Malı bile açmaya enerjim yetmedi. Yarın pazar dükkanı açar mıyım bilmiyorum. Yerler mal içinde kaldı. Yarın açarsak yarın, yarın dükkanı açmazsak pazartesi günü artık malımızı açacağız. Şimdi şalterlerimizi indirelim, gidelim abiciğim. Bu işlerin durmasını da kesinlikle ve kesinlikle halkın alım gücüne bağlıyorum. Sene başında Ocak ayında asgari ücrete falan bir zam geldi. Ondan beridir sene sonu geldi mi insanlar e, masrafları sekiz kat on altı kat arttı. E, tükettikleri ürünler devamlı fiyat artışına maruz kaldı. Ama kazançları hep aynı kaldı. E, şimdi okullar açılınca, üstüne şimdi doğalgazlar da açılınca daha zor günler de bizi bekliyor gibi geliyor ama pozitif olmakta fayda var. Hadi bakalım, herkese hayırlı akşamlar. Bugünü de bitirdik. Yarın yine dükkanımızdan kısa videolarla size selam vermeye devam edeceğiz. Allah'a emanetsiniz.